Var güreş tarihinde haber yazınız olsun. Allah Allah, illallah, Hint aslanları yarı final güreşlerinde alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Destek büyük boy yarı final. Antalya Aksu Spor Kulübü'nün pehlivanı. Kurul Metaller sahibi iş adamı Sayın Ramazan Selvi adına güreş yapıyor. Ziya Al Selvi, Antalya Serik Gemis. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yörükoğlu Otomotivler sahibi iş adamı Melih Şah Ünaltı adına güreş yapıyor. Serhat Atalay, Antalya Yeşilyayla. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Termosos Madencilik ve Hazır Betonlar sahibi iş adamı Sayın İbrahim Leleyli adına güreş yapıyor. Mustafa Naz, Antalya Döşemealtı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda
Faruk'un işi zor da.
Bursa Mustafa Kemal Paşa Yalıntaş Güreşleri güreş ağalığı.
Niye belli olmaz aynen.
Karaca Süt Ürünleri sahibi Sayın